Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bugün 0.38 pozitif tamamladı. 9347 puanda arkadaşlar. Oynak bir gün diyebiliriz. Özellikle saat 14'ten sonra faiz kararının sabit tutulmasından sonra gelgitli bir an yaşadık. Ancak 9406 puan, yani bugün en yüksek değere ulaşmıştı. Sonra tekrar satışlara 9347 puana düştük. 17.06'da kamu aydınlatma platformuna Aksa Akrilik Kimya Sanayi Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavan işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu arkadaşlar. Evet, SPK başvurusu bu. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama. Güncellemeymiş ama düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil. 650 milyonluk sermayesini %9 oranında arttırarak 6,5 milyara çıkarmak istiyor. Kayıtlı sermaye tavanını arttıracak. Bunun için SPK'ya bugün başvuru yapılmış. Evet, artık SPK'nın onaylanmasıyla birlikte sermaye tavanı 6,5'a çıkacak ve şirket ondan sonra bedelli ya da bedelsiz ne yapacaksa karar verecek ya da hiçbir şey yapmayacak. Burada şunu net olarak söyleyelim. Kayıtlı sermaye tavanını arttırmak şirketin %100 oranında bedelli ya da bedelsiz yapacağı anlamı doğurmaz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız.